Hocam bana en uygun mesleği ben nasıl bulacağım? Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Sana en uygun mesleği bilen birkaç kişi var senin etrafında. Bunlardan birisi annen, birisi baban. Sayayım mı? Sizin apartmanın kapıcısı, Bakkal Ahmet amca, Manav Mehmet abi. Okula gittiğin servisin şoförü Salih abi. Okuldaki öğretmenlerin kaç tane. Anneannen, babaannen, dedelerin, herkes, seni tanıyan herkes sana en uygun mesleğin ne olduğunu söyleyecektir. Büyük bir ihtimalle hepsi başka bir şey söyleyecektir yalnız. Onu da biliyorum. Neden biliyor musun? Çünkü hepsi kendi olmak istediklerini söyleyeceklerdir sana. Böyle bir şey var. Hepsi en güzel şeyleri söyleyeceklerdir. Çünkü seni çok yukarılarda, çok mutlu, çok başarılı görmek istiyorlar. Şimdi gelelim en kritik yere. Bu onlarca insanın içinden hepsini dinleyeceksin, dinleyeceksin, dinleyeceksin. Sana en yararlı olan kişiye geleceksin. O kim? O sensin ciğerim. Sevgili tayfacığım, meslek seçmek konusunda sana en yararlı kişi kendinsin. Gir odaya, aynaya bak. Soru şu: benden ne olur? Bunun yanıtını hiç kimse, ben dahil, sana veremeyiz.